Eksklüziv bir intervyu yapêrız Türkiye'nin şanlı, bütün dünyaya anılmış şarkıcısından Mustafa Sandal'ın. Bu e, intervyu oluyor Gagauzlara adına, angıları bütün yürekle karşıladılar. Şarkıcıyı bizde Gagauziyada, angısı gerçekten bir güzel yortu yaptı bize inauguratsiya gününde. Zamanınız hayırlı olsun. Hoş geldiniz Gagauziya, Moldova'ya.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba. Çok çok teşekkürler.
Aa, sizin gelmeniz gerçekten bir güzel, büyük yortu yaptı Gagauzlara adına. Publika da o kadar sizi sıcak karşıladı, hani sizin şarkılarınızı sizinle birlikte çalarlar.
Evet.
Nasıl buldunuz Gagauz publikasını?
Ya bir kere tabii çok mutlu, yani çok, hani bir sanatçı daha ne isteyebilir ki? Yani ben e, yıllarca hep elimden geldiği kadar çok güzel şarkılar yapmaya çalıştım. Hep çok güzel şarkılar yapmaya çalışıyorum. E, bu şarkıların e, sınır tanımaksızın, yani sınır hiçbir sınır tanımadan insanların kalbine dokunduğunu gördüğüm zaman da çok mutlu oluyorum. Hele hele ben ilk defa Moldova'ya geliyorum. E, bugüne kadar da neden gelmedim onu bilmiyorum. E, ama ilk defa e, bu kadar yıl sonra Moldova'ya geldim. E, Gagavuzya'da e, sahneye çıktığımda bu kadar insanın benimle birlikte şarkılarımı söylemesi beni bir sanatçı olarak çok mutlu etti.
Acaba önce gelmeden e, neler düşündünüz Gagauziya için, Moldova için?
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bekledikleriniz aslıya çıktı mı?
Çok açık ve net. Çok bir şey beklemiyordum yani. Hani ha, okey, güzel bir yerdir filan. Aşık oldum. Dün kaç tane fotoğraf çektim ben biliyor musun sen?
Hı hı.
Konsere gelirken belki yüz tane fotoğraf çektim. Bir kere e, hani insanların sıcaklığı, onu bir kenara koy. Ama aynı zamanda coğrafya olarak, yani landscape, coğrafya olarak aşık oldum yani. Çok beğendim. Havasına, toprağına, yeşiline, doğasına çok beğendim. Çok. Hiç böyle bir beklemiyordum bak, açık söyleyeyim yani. Ha diyordum ki eyvallah işte güzel bir yerdir herhalde filan. E, bir beklentim yoktu yani ama dün aşık oldum ya. Çok çok beğendim yani.
Dün konser sizin şarkılarınız bir saatten ziyade çaldınız scenada. Muzıkacılar yardımcı oldular, insan yardımcı oldu ama o kadar energiya, o kadar kuvvet nereden çarpıyorsunuz, nereden alıyorsunuz?
Benim olayım bu. Ben ben enerji işindeyim. Yani ben sahnede e, her sahneye çıktığımda, bak üç bin beş yüzden fazla konser oldu ha. Çok konser verdim ben. Ama her sahneye çıktığımda benim için birinci kural, hep kafamda şunu derim. Oradaki seyirci beni ilk defa seyrediyor. İlk defa canlı görüyor. O yüzden ben o gelen insana farklı bir şey yaşatmak istiyorum. Yoksa git eve aç benim şarkımı dinle. Yani ama oraya kadar gelmişse ona gerçek bir enerji yaşatmak istiyorum. Gerçekten bir duygu, bir yere alıp götürmek istiyorum. Farklı bir yere götürmek istiyorum. O yüzden de benim için birinci kural sahnede ben ve ekibimizin, bütün ekibin çok enerjik, çok gerçek olması, çok enerjik olması, çok dinamik olması ve gelen seyirciye farklı bir deneyim yaşatmak. Bu.
Gagauzlar, Gagauziya için ne bildiniz? Gagauzların kulturası için ne bilirsiniz? Ne, ne belki yeni bir şey tanıdınız?
Bir şey söyleyeceğim sana. Gerçekten benim hiçbir bilgim yoktu yani. Hani buraya ben sıfır bir şeyle geldim. Hani boş bir kağıt gibi düşün yani. Aa, bir anda baktım ben Türkçe şarkılar söylüyorum. Karşımda Türkçe benimle beraber söylüyorlar. Ee, Türkçe konuşuluyor filan. Şimdi hediye aldım bir tane demin. Yani bugünden itibaren zaten Gagavuzya ile alakalı çok şey okuyacağım. Buraya bu kadar bilgisiz geldiğim için de kendime kızıyorum. Keşke biraz gelmeden önce biraz araştırsaydım. Bu kadar sıfır gelmemeliydim buraya.
Dün sţenadan ölä sölediniz, otuz yıl neden beni çaarmadınız?
Evet.
Neden bän gelmemişim?
Ha ben bak Kazakistan'ı, Özbekistan'ı, Türkmenistan'ı, Tacikistan'ı, Avrupa desen öyle, Fransa desen öyle, Amerika desen öyle, Londra'sı, Paris'i, Viyana'sı, Zürih, her yere kaç kere gittim yani. Moskova desen öyle kaç kere gittim. Bakü desen kaç kere gittim. Niye ben bugüne kadar, bu zamana kadar beklediniz beni <laughs> çağırmak için, merak ediyorum yani.
Ama sölediniz, ani taa döneceniz Gagauziyaya, var bir şey plannarınızda mı?
Var var. Ee, bu bölgeyle alakalı kafamda enteresan planlarım oluşmaya başladı dün. Evet.
Ne emoţiyaları Gagauziyadan hem Moldovadan götüreceniz kendi canınızda, üreeninizde Türkiye?
Vallahi ben e, sabahtan beri telefonda konuşuyorum, herkese anlatıyorum. Yani buradaki duyguyu, coşkuyu, e, burayı ne kadar beğendiğimi, buradan ne kadar keyif aldığımı sabahtan beri telefondaki herkese anlatıyorum. Şimdi İstanbul'a döndüğümde yakın dostlarıma e, burayı anlatmaya devam edeceğim. E, bir kere e, şimdi şöyle söyleyeyim sana, Moldova, Gagavuzya, burası bizim çok radarımızda yok gibi. Yani buranın, bu bölgenin bizim daha çok ilgi alanımızda olması gerekiyor. Buraya daha sık gelmemiz gerekiyor. Daha çok e, işbirliği yapmak gerekiyor. Daha çok e, gitmeler, gelmeler, çok daha sağlam bir e, ve yoğun bir ilişkimizin olması gerekiyor bence. Yeteri kadar yoğun değil. Ben yeteri kadar yani e, ilişkinin e, yeteri kadar yoğun olduğunu düşünmüyorum. Daha da yoğunlaşması lazım. Kesinlikle.
Bilerim, ani az insannan oldu kolayınız laf etmää, konuşmaa, ama hep o kadar kiminle laf ettiniz? Nasıl gagauzları bulêrsınız? Nasıl bu insannar?
Çok, bir kere çok sıcak ya. Çok, çok candan, çok içten, çok, yani buraya ben geldiğim andan itibaren kimle temas ettiysem, kimle iletişim kurduysam çok keyif aldım. Ee, en önemlisi, yani bir sanatçı için en önemli şey, hele hele başka bir ülkeye gittiğin zaman kendini evde hissetmek. Kendini kendi ortamında, kendi E, rahat alanında hissetmek. Buraya geldiğimden beri herkes beni böyle hissettiriyor yani.
Siz yüz devletten ziyade bulundunuz, şarkılarınızı çaldınız, insanla tanıştınız. Türk kulturasına neyle çekersiniz bu insanları? Hani sizi o kadar severler hem de her zaman beklerler.
Ya dediğim gibi yani bence işin özü samimiyet. Yani bizim mesleğimizde biraz şöhret oldu mu, biraz meşhur oldu mu, biraz şöhret oldu mu, ee, hemen sanatçılar arasına seyirciyle, izleyiciyle bir mesafe koyuyorlar. Ben hiçbir zaman bunu tercih etmedim. Her zaman izleyiciye, dinleyiciye karşı her zaman çok samimi, sıcak, e, işini iyi yapan, işini çok seven biri olarak e, her zaman çok samimi ve gerçek olmaya özen gösterdim. Bence e, nereye gidersem gideyim insanlar bunu bende görüyor. Ya diyorlar ki ha bak bu adam farklı, bu bu böyle şöyle değil, işte öyle değil, böyle değil. Bu içten, candan, yani onu hissediyor seyirci yani. O zaman da farklı sahipleniyor.
Gagauzlara ne laflar söyleyeceksiniz?
Çok teşekkür ediyorum burada karşıladığınız için beni. Tekrar geleceğim. Arayı bu kadar açmıyoruz. Ee, bu kadar yakın ve sıcak ilgi alakanızdan ötürü e, hepinize çok teşekkür ederim. Dün konsere gelip benimle birlikte o coşkuyu yaşayan herkese de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok sağ olasınız.
Sağ olun.